Esenyurt'ta yabancı uyruklu kağıt toplayıcılarının arasında çıkan ve kırk kişinin karıştığı bıçaklı kavgada bir kişi hayatını kaybetti, üç kişi yaralandı. Olay Sanayi Mahallesi bin altı yüz elli dokuzuncu sokakta saat yirmi sıralarında meydana geldi. İddiaya göre kağıt toplayan yabancı uyruklu iki grup arasında tartışma çıktı. Tarafların toplanmasıyla tartışma kısa sürede bıçaklı ve sopalı kavgaya dönüştü. Yaklaşık kırk kişinin karıştığı kavgada üç kişi yaralandı. Yaralılardan biri kaldırıldığı hastanede hayatını kaybederken üç yaralının tedavisi sürüyor. İhbar üzerine olay yerine gelen Esenyurt İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri sokak üzerinde çalışma yaptı. Ekipler kağıt toplayıcılarının depo olarak kullandığı bir adreste kavgaya karışan on kişiyi polis merkezine götürdü. Polis ekiplerinin olayla ilgili incelemesi devam ediyor.